Minik minik tartoletler yapacağız. 100 gram kadar soğuk tereyağı koydum. Ve 4 kaşık pudra şekeri ekliyorum. Yemek kaşığı. Önce bunları karıştırıyorum. Pudra şekeriyle soğuk tereyağını karıştırıyorum. Tatlıyı az tükettiğim için bence ara ara tüketilmesinde hiçbir sakınca yok. Her gün yemediğim için, ara ara yediğim için canım ne istiyorsa onu yapmakta özgür hissediyorum kendimi. Sanırım çok fazla kendini kısıtlamak da iyi değil. Bu sefer başka yerlerde insan aşırılığa gidebiliyor ve bunun farkında olmayabiliyor. Bir tarafta tatlı yememiş oluyor ama diğer tarafta mesela çok fazla meyve yemiş oluyor. Sonuçta her şey denge. Bir şekilde yediklerimizde de o dengeyi bulmaya çalışıyoruz. Güzelce karıştı. Şimdi diğer malzemeleri tek tek ekleyeceğim. Önce yumurtayı ekliyorum. Ups. Yumurta kırıldığı gibi kabuğundan düştü. Yağ ve pudra şekerini karıştırdıktan sonra bir adet yumurta ekledim. Yumurtayı da karıştırıyorum. Yumurta da iyice karıştıktan sonra vanilya ekleyeceğim ve un ekleyeceğim. Yumurta iyice karıştı. Şimdi unu ve vanilyayı ekleyip güzel bir kıvam yakalayacağım. Sonra buzdolabında bekleteceğim. Şöyle küçük bir su bardağı kullanacağım. Bir su bardağı unu ekledim. Vanilyayı da unla birlikte karıştırıyorum. 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı, aslında ölçü tam. Ama bizim unlarımız, ben yabancı bir blogger'dan aldım bu tarifi. Bizim unlarımızla aralarında bayağı bir fark var.
Onun için biraz daha yavaşça ölçülü ekleyeceğim onu. Şu anda sadece 1 su bardağı var. Yumuşak bir hamur olacak. Onu göz önünde bulunduruyorum. Belki o 2 kaşığı eklemeye gerek kalmayacak. Şimdi ona karar vereceğim. Yumuşak ama kıvamlı bir hamur olacak. Biraz daha un istiyor. Bir kaşık ilave ediyorum. Bunu da karıştırıyorum. 2 su bardağı artı 1 kaşık koydum şu anda. Bir kaşık daha ekleyeceğim. Hamurumu biraz dolapta bekleteceğim. Biraz dediğim bir saat kadar dolapta bekleteceğim. Onun için streçe saracağım. Streçe sarılı bir şekilde dolapta bir saat bekleyecek. Kıvam bu. Şöyle poşete koydum. Hamurumuz dolapta soğurken biz de şimdi kremasını yapalım. Kremayı ocakta yapacağız. Ama ben öncesinde bazı malzemeleri mikserde karıştıracağım. Daha sonra ocağa alacağım. Sütü, şekeri, unu, nişastayı ve yumurta sarısını ekleyeceğim. Bunları sırayla ekleyip mikserde çırpacağım. Daha sonra ocağa alacağım ve kaynatmaya başlayacağım. Yarım su bardağı şekeri ve bir adet yumurtayı koydum. Şimdi mikserde çırpacağım.
Bu ocakta yapacağım bu karışımı aslında önce mikserle iyice karıştırıp daha sonra ocağa alacağım. Çünkü hem topak topak olmasını istemiyorum hem de daha homojen karışacağını düşünüyorum bu şekilde. Bu bir deneme. Bakalım olacak mı? Şimdi 2,5 su bardağı süt ekleyeceğim. Su bardağı biraz büyük bence. Onun için tam doldurmuyorum su bardağını. Şekeri de ona göre ekledim. 2,5 su bardağı sütümüzü ekledik. Un ve nişasta ekleyip 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta ekleyip sonra bu karışımı ocağa alacağım. Bu kadar karışması yeterli bence. Kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta. 2 yemek kaşığı unum da burada. Onu da ekledim. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Söylediğim gibi bu yöntemi daha önce hiç görmedim ama bana mantıklı geldi. Çünkü mikserle yapınca topak topak olma ihtimali neredeyse hiç yok. Ama ocakta bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Gene sürekli karıştıracağım. Ama en azından o topaklarla uğraşmayacağım. Katılaşana kadar ocakta karıştırmaya devam edeceğim. Şu anda bayağı bir homojen bir krema oldu. En azından buradan şu anda öyle görünüyor. Bunu tencereye alacağım. Ondan sonra yavaş yavaş kaynayana kadar bekleteceğim. Karıştıracağım.
Tencereye aldım. Ocağın altını açtım şimdi. Orta ısıya getirdim. Yavaş yavaş karıştıracağım. Karıştırırken de şuna dikkat edin. Hep aynı yönde karıştırmaya çalışın. Yani önce soldan sağa karıştırıp sonra sağdan sola almayın. Her neyi karıştırıyorsanız hep aynı yönde karıştırmaya devam edin. Tadını bile etkiliyor. Şu ana kadar uyguladığım yöntem gayet başarılı duruyor. Çünkü içinde gördüğünüz gibi en ufak bir topaklanma bile yok. Yaklaşık 4 dakika oldu. 4 dakika sonra ufak ufak dumanlar çıkmaya başladı. Ben karıştırmaya devam ediyorum. 5 dakika sonra hafif kıvamlanmaya başladı, gördünüz değil mi? Bir kıvam geldi. Bundan sonraki aşama biraz daha hızlı oluyor. Onun için sürekli gözlemlemek gerekiyor. Kremayı çok fazla katılaşmaması lazım. Sıvı da olmayacak. Krem şanti ve vanilyayı krema tamamen soğuduktan sonra ekleyeceğim. Artık altını kapatıyorum. Kremayı şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra krem şanti ve vanilya ekleyeceğim. Bir saat sonra hamurumu çıkardım. Şimdi bu hamuru şöyle iki kağıdın arasında açacağım. Yaklaşık 2 milimetre kalınlığında açacağım. Evde varsa cupcake kalıbı kullanın. Onun tersini çevirip aynen burada gördüğünüz gibi ben minik kase kullandım. O boyuta uyduğu için. Evdeki cupcake kalıbının tersini kullanabilirsiniz. Çok rahat, daha kolay olur hatta. Ben de olmadığı için bu şekilde bir yöntem buldum. Bu da işe yaradı. Gayet kolay oldu. Şimdi krema bayağı soğudu. Krem şanti ve vanilyayı ekleyebilirim.
Tartoletler hafif pembeleşince fırından aldım. Şimdi hazırladığım kremayı içine dolduruyorum. Onun üzerine Antep fıstığı veya ceviz ekleyebilirsin. Aynı zamanda sevdiğin herhangi bir meyveyle süsleyebilirsin ve servise hazır. Ben ceviz ekledim ama Antep fıstığı da güzel olur. Hem farklı bir renk olur. Evde olmadığı için şu anda ceviz ekliyorum.